Bir sabah ormanın derinliklerinde yaşayan küçük kuş Cikcik, yuvasından uyanıp dışarıya baktığında garip bir şey fark etti. Orman her zamanki kadar güzel görünmüyordu. Ağaçların dalları arasında rüzgarla uçuşan çöpler, göletin kenarında biriken yapraklar ve toprak üzerinde dağınık bir şekilde duran eski meyve kabukları vardı. Cikcik kaşlarını çatıp, "Bu orman hiç de eskisi kadar temiz değil," diye düşündü. "Burayı bu halde bırakmak olmaz." Cikcik önce kendi yuvasını temizlemeye başladı. Minik kanatlarıyla dalların arasındaki kuru yaprakları topladı, eskiyen çiçekleri yuvanın kenarından çıkardı ve zemini titizlikle süpürdü. Yuvası pırıl pırıl olmuştu ama dışarıya baktığında ormanın hala düzensiz olduğunu gördü. "Yuvam temiz olabilir ama bu orman bizim evimiz. Onu da temizlemeliyiz." Cikcik çevresindeki diğer kuşlara seslenmeye karar verdi. İlk olarak yuvasının yakınında yaşayan arkadaşı Pırpır'ı buldu. "Pırpır, ormanımız çok kirlenmiş. Hep birlikte temizlik yapalım mı?" Pırpır şaşırarak Cikcik'e baktı. "Ama biz kuşlarız, ne yapabiliriz ki? Temizlik bizim işimiz değil." Cikcik kararlı bir şekilde kanatlarını açtı. "Ama bu orman bizim evimiz. Eğer biz temizlemezsek kim yapacak? Küçük de olsak birlikte çok şey başarabiliriz." Pırpır, Cikcik'in hevesini görünce cesaretlendi. "Peki, denemekte fayda var," dedi. İki arkadaş hemen işe koyuldular. Pırpır, ince gagasıyla yere düşen plastik parçalarını toplarken, Cikcik dalların arasında biriken çöpleri yuvasına yakın bir alana götürüp bir araya yığdı. Yorulduklarını hissetmeye başlamışlardı ama birbirlerini destekleyerek devam ettiler. Tam o sırada büyük baykuş Ulu ağaçların tepesinden onları izledi. "Ne yapıyorsunuz böyle küçük kuşlar?" diye sordu. Cikcik neşeyle yanıtladı. "Ormanımızı temizliyoruz. Sen de bize katılır mısın?" Ulu gözlerini kısarak etrafa baktı. Hmm, aslında orman bir süredir pek güzel görünmüyordu. Ben de yardım edebilirim. Kocaman kanatlarıyla yerdeki dalları ve yaprakları süpürmeye başladı. Gün boyunca Cikcik, Pırpır ve Ulu ormanın her köşesinde temizlik yaptı. Yolda tilki Fırıldak, sincap Mino ve kirpi Tüylü de onlara katıldı. Hepsi birlikte çalışarak çöpleri topladı. Göletin kenarındaki pislikleri temizledi ve ormanı eski haline getirdi. Akşam olduğunda orman yeniden tertemizdi. Güneş batarken Cikcik yorgun ama mutlu bir şekilde gökyüzüne baktı. Birlikte çalışmak gerçekten çok güzelmiş. Temiz bir ormanda yaşamak şimdi çok daha keyifli. Arkadaşları da onunla aynı fikirdeydi. Ulu, "Temizlik yapmak sadece ormanı güzelleştirmekle kalmadı, bizi de birbirimize daha da yakınlaştırdı," dedi. Cikcik kanatlarını çırparak uçtu ve ormanın üzerinden geçerken ne kadar güzel göründüğünü bir kez daha fark etti.
Artık her zaman bu kadar temiz tutacağız. Değil mi arkadaşlar? Herkes bir ağızdan "Evet" diye bağırdı. O günden sonra ormandaki tüm hayvanlar temizlik günlerine katılmaya başladı. Küçük kuş Cikcik'in başlattığı bu hareket ormanın en güzel ve en temiz yer olmasını sağladı.